Kankiler, sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Red Ball oynuyoruz. Red Ball 4. Yeni bir oyun keşfettim. Hayır, 4 yıl önce daha. 4 yıl önce keşfetmiştim. Evet, bayağı bir oynadım. 9. bölüme geldim ama 1. bölümden başlayacağım. Ve bazı başarımları da topladım. Bakın. 43 başarım mı? Ben bunu toplamadım. 13 tane başarım herhalde. Herhalde bitirdim. Birinci bölümden başlayacağım. Oyunu bildiğim için buraları hızlı geçeceğim. Hem de bayağı bir ama 9. bölüme kadar geldim. Sonrasında geçmedim. Hızlıca geçeyim şuraları. Şimdi durdurup da geçeceğim. Evet, geldim. Bayağı bir geçtim. O bölümleri son başka YouTuber'lardan falan da izleyebilirsiniz. Ama ben o bölümün şeylerini falan pek göstermeye gerek duymadım. Çünkü en baş bölümler. Yani oyun ücretsiz, Play Store'dan Red Ball 4 yazarsanız çıkar. Ve oynarken görürsünüz. O yüzden göstermedim. Hem yani ne gerek var orayı göstermeye. <clears throat> Oha. Tek canla. Tek can challenge yapıyorum şu anda. Hadi. Yay! Ben burayı geçememiştim. Kaldım. Bu yüzden özür dilerim. Bir sürü reklam çıkıp duruyor. Evet. Boom. Blip. Whee! Hayır. Ya. Delirme time. Delirme time. Deliriyorum şu anda. Delirme time. Yürü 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 yürü. Ez. Yürü yürü yürü. Hayır. Ez. Şu an speedrun yapıyorum. Speedrun time. Blip. Şu anda speedrun yapıyorum. Tam bir speedrun. Hayır. Bildiğin speedrun yapıyorum ya sanki oyunda. Oyunu speedrun yaparmış gibi. Dur bir şunun üstünde bir şey olabilir bak. Vallahi bir üstüne zıplayacağım. Belki bir şey olabilir.
Zıplıyorum. Bir şey açıldı mı ne oldu bilmiyorum. Buradan da bir tane başarım kazanacağız herhalde. Dön. Dönme. Hop. Döndüm ama başarım kazanamadım. Normal başarım kazanmam gerekliydi. Çünkü başarım kazanılıyordu oradan. Whee. Hop. Şu an speedrun moment. Siz izliyorsunuz. 3 dakikada Bonk. Boink. Yine aynı reklam. Yine aynı reklam. Artık izlemekten sıkılıyorum. Hadi bakalım. Kare sakış. Git buradan. Kale. Kale. Kale diyeceğim bundan sonra. Kare, kare değil, kale. Bunun adı kale. Burada ne yapacağız? He, anladım anladım. Şimdi böyle yapacağız. Brain moments. Yeah. Good. We. No. We. Oo, hareketi gördünüz mü? Nasıl hareket ama? O zaman böyle yapınca herhalde olmadı diyordu. Öyle bir şey hatırlıyorum. Ve bu bölüm bayağı bir zor. Bura. Ama tek de başardım. Tek de. Yalan atıyorum. İkinci denemede yaptım. Birinden düştü ya. Ama can kaybetmedim, o yüzden bir denemedi. Özür dilerim. Özür dilerim. Oha, hapşırarak öldürdüm. Özür dilerim bu arada. Oo, boss'a geldim.
Gir. Oha! Şaka ediyorum ben. Büyük bir şey bu. Bildiğin diğer kalelerden azıcık bir şey. Ve tek göz şey diyeceğim ben buna. Tek göz boss. Çünkü bir tane gözüne saplamışlar gözü. Tek göz. Tek göz boss. Allah. Kafama geliyordu. Öl. Push. Oh hayır. Çıktı. Push. Çık çık. Boom. Şarjör dolduruyorum. Ya! Ya! Ninja! Ben top ninjası. Hayır değil ninjası. Hiçbir şey ninjasıyım ben. Hayır! Düşen kişiye neden atladım? Atlarım. Herkes atladım. <laughs> Atladım. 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 Öl! Sen de öl. Selam boss. Boss. Dead. Kare kaçışı. Bence böyle bir kare kaçışı diye bir tane şey gelmeli herhalde. Başarım ekleselerdi iyi olurdu. Boss çıldırdı abi. Boss çıldırdı. Son haberler. Son dünya haberleri. Boss çıldırdı. Bu. Oha, dünyayı hareket ettiriyor. Oğlum adam bir kere zıplıyor hemen dünyayı hareket ettiriyor. Ve yendik. Yeah! Küçük parçalara dönüştü. Kare yumurtalar var. Nasıl bir şey anlamadım. Ve ormanın derinlikleri bölümüne geçtim. Bakın. Full. Full. Bakalım buradan hangileri tamamlamışız? 13 tane. Kilidi açılmış. Silinmiş. Tuzak çukuru. Boğazlarını ben önceden yaptım. Koşarak yıldız atlı. Şans yıldızı. Engelli yarış. Önde 750 yıldız topla. Kilidi açılmış diyor da bu kadar kilidini açmadım ki hepsini. Bunları açmadım ki. Bazılarını açmadığım halde nedense yapmış diyor. 2017 mi? Herhalde önceden yaptım. Önceden oynadığım şeyler bunlar. 2017. 3 4 yıl önce oynamışım. Tutun diye.
Fosbos 2019 hepsi. Oho, ben oyunu bitirmişim. Bitirdim de ama hatırlamıyorum. Cidden hatırlamıyorum. %13 şimdi. Yine mi aynı reklam? Bakın oyun güzel ama ikide bir reklam içeriyor. O yüzden bir şey demeyin. Şimdi konuşturayım mı bu topu? Hey selam, ben top. İğrenç konuşturma. Oha, uyuk. Oymuşlar ağaçları. Oy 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 oymuşlar. O oymuşlar. O oymuşlar. Oy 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 oymuşlar ağaçları oymuşlar. Oyulmuş ağaçlar. Kafiyeden başka hiçbir şey yoktur kardeşim. Oha çtırı. Kaç gram? Boom. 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 Bum, öldü. Ah! Ah! Tamam. Burada bölüm bitirelim en iyisi diyeceğim. De şu bölüm bitirmeden olmaz. Şu bölümü bitireyim, ondan sonra da şey yapalım. Diğer bölümünü ikinci bölüme saklıyorum. İkinci bölümde oynarız diğer bölümleri. Allah ya. Ya ben burayı hatırlıyorum ya. Burası iğrençti ya. Burası iğrençti. Niye iğrençti derseniz, işte bu yüzden. Yapıyor. Ve en baştan başlamak zorunda kalıyoruz. Yani orası bayağı bir delirtici bir bölüm. Bu bölümü geçmeden olmaz. İkinci bölümde çıldırmak istemiyorum. Direkt karanlık fabrikaya geçmek istiyorum. Hatırladığım bir şey. Karanlık fabrika. Tamam. Tamam. Ya. Lütfen delirtmeyin beni. Lütfen.
Oh, geçtim. Diğer bölümü sonraya saklayacağım. Bekleyin. Şuraya bir geçeyim. Tamam. Buradan sonraki bölümleri saklayacağım. Bu bölümü. Şu anda biz ormanın derinliklerindeyiz. Karanlık fabrikayı açacağız sonrasında. Ay Savaşı ve mağaralar. Ve birinci bölümde yeşil tepeleri full bitirdik. Ormanın derinliklerine geçtik 19. bölüme kadar. Birinci bölüm bu kadardı. Neyse. Ben şuraya bakacağım. Oo, bakın. Ben önceden ne yapmışım? Bu top kullanılabilir. Hayır, beğenmedim. Evet, yeni top. Ben buraya atlayacağım. Evet, bir şey olur falan dedim. Bir buraya bastım tamamı ama hiçbir şey olmadı. Sonraki bölümde hangi topu kullanayım yorumları yazın. Ve like atmayı unutmayın. Ve bildirim zilini açarsanız her videodan haberdar olursunuz. Like atın ve abone olun. Ve ikinci bölümde hangi topla oynayayım onu söyleyin ve oynayalım. Bunun elleri mi var? Neyse. Görüşürüz kankiler.